Bugün hepimizin cebinde taşıdığı kağıt paranın kökenini hiç düşündünüz mü? Para her zaman böyle miydi? Hadi kağıt paranın ilginç tarihine kısa bir yolculuk yapalım. Kağıt para ilk kez 7. yüzyılda Çin'de Hanedanlığı döneminde ortaya çıktı. O zamanlar metal paralar ağır olduğu için tüccarlar hafif ve taşınabilir bir alternatif geliştirdi. Kağıt üzerinde yazılı bir teminat. 11. Yüzyılda hanedanlığı bunu resmileştirerek dünyanın ilk resmi kağıt parasını bastı. Avrupa'da ise kağıt para 17. Yüzyılda kullanılmaya başlandı. İsveç 1661'de ilk modern banknotları bastı. O dönemden itibaren kağıt para, altın ve gümüş gibi değerli metallerin yerini almaya başladı. Günümüzde ise çoğu para tamamen dijital hale dönüşüyor. İlginçtir ki ilk kağıt paralar o kadar güvenilirdi ki insanlar bunları kullanmaktan hiç çekinmedi. Ancak yanlış basılan paralar ve enflasyon yüzünden zamanla dikkatli olunması gerektiği anlaşıldı. Kağıt paranın tarihi sadece bir yenilik değil, aynı zamanda ticaretin ve ekonominin evrimini gösteriyor. Daha fazla ilginç tarih ve bilim konuları için kanalıma abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.